Evet örümcek adam, nasıl? Nasıl yapıyoruz? Şimdi anlat bakalım şu planını bana. Hmm. Gel gel gel, sen benim planımı dinle bir de. Evet, şu arabayı bir alalım hayırlısıyla. Evet, en lüks araçla gidelim. Onların aracına yakın bir aracı alalım ki planımız bir bir tutsun. Neredeydi o B M W? Nereye bırakmışlar? Hadi gidelim de alalım. Evet evet, hadi gel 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 gel, çabuk, acelemiz var. Oo bak B M W, tamam tamam. Şimdi arkadaşlar karakuzular bize bir sürü tuzaklar kurdular biliyorsunuz. Ve en sonki tuzağında e, benim en büyük korkulu rüyam olan neydi? Evet, o kanlı, o korkunç adamları üzerime saldılar. Şimdi ise biz onlara öyle bir ders vereceğiz ki, evet, ya hayatta kalacaklar ya da bitecekler. Tamam. Şimdi parayı gönderiyorum hesabına abicim. Gönderiyorum, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Tamam, plaka aynı. İyi, güzel. Hadi örümcek adam. Şimdi olay yerine gidelim. Planımızı düzenleyelim. Etrafı hazırlayalım ve onları evet bir güzel ağırlayalım. Hmm, bugün çok eğleneceğiz arkadaşlar. Çok eğleneceğiz. Hiç merak etmeyin. Bana güvenin. İnanın ki çok eğlenceli olacak. Kara kuzular var ya, örümcek anneye her kurduğu tuzağının arkasından pişman etmek örümcek adam ve örümcek annenin işi oldu artık. Merak etmeyin. Siz merak etmeyin arkadaşlar. Bu arada kanalımızı beğenmeyi unutmayın. Yorumlar çok azaldı arkadaşlar. Ve beğenileriniz azaldı. Bu kadar emek veriyoruz. Allah rızası için bu kadar emek veriyoruz. Bir beğeniyi hak ettiğimizi düşünüyorum. Lütfen ama lütfen bir beğeni atmanızı bekliyorum arkadaşlarım. Hadi bakalım. Evet örümcek adam, şimdi gidelim bakalım. Yerimiz hazır mı? Heh, dükkanı tutmuştun değil mi? Tamam. O dükkanda şimdi öyle bir hazırlıklar yapacağız ki. Var ya, kara kuzular kara kuzu olduklarına pişman olacaklar. Kuzuları pişireceğiz bugün. Ay dur, şifreli konuşalım da söylemeyelim, sürpriz olsun her şey. Evet, hazırım. Tamam, hadi inelim. Tamam tamam. Burası mı? Ha, geriye mi çekmem gerekiyor? Görünmesin mi? Tamam, okey. Çektim. Hadi örümcek adam. Çok heyecanlıyım ya. Yani beni öyle korkuttular, öyle korkuttular ki o korkunç isimlerini kullanmak istemediğim vampir gibi adamları üzerime saldılar. Ben şimdi onlara öyle bir ders vermeliyim ki eğlenmeliyim ya, arkasından eğlenmeliyim. Hmm. Şimdi dükkan burası. Evet, korkunç başından bir söyleyeyim. Burada neler yapılabilir? Hazırladın mı sen bütün tezgahını? He, anladım. Evet, buraya makineleri yerleştireceğiz. Okey, güzel. Evet, o makineler yerleştikten sonra kara kuzuları davet edeceğiz ve onlar